Hedefi olan, yaşamında ilerleyen ve kazanan bir insana dönüşen insanın hayatında düşünceniz size heyecan verir ve siz motive olmuş insan olursunuz. Bilgi, düşünce ve duygu sizi en doğru davranış göstermeniz için zorlar. Ve siz gelecekteki sizi bugünden yaratırsınız. Yarın ne kazanacağını bugünden bilmek insana güven verir. Siz bu durumda işinizi severek, isteyerek, geliştirerek yaparsınız ve daha iyisini yapmak için kendinizi zorlayarak çalışırsınız. Sonuçta ne olur? Enerjiniz artar, oluş haliniz artar, yapış haliniz artar, değeriniz artar. Siz bir değere ve edere dönüşürsünüz. Kazanan bir insana dönüşürsünüz ve kazandıkça yaşamınızda ilerlersiniz. Kazanan insan olmak için önce kazandırmanız gerektiğini anlarsınız. İşte bu bakış açısının adı hayata kazan kazan bakış açısıyla bakmaktır. İnsanın yaşamında sahip oldukları bilincinin, düşüncelerinin, duygularının, davranışlarının, oluş halinin, yapış halinin ve değerinin karşılığıdır. Anlarsınız.